Herkese selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 19 Mayıs Pazar günü gündüz İstanbul Altılı Ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle 19 Mayıs Bağımsızlık Meşalesi'nin yakıldığı bugün Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız tüm ulusumuza kutlu olsun. Bu güzel 19 Mayıs gününde harika bir yarış programı da var. Erkek tay deneme ve dişi tay deneme gibi sezonun önemli yarışları da koşulacak. 10 koşulu bir bülten, 2 tane altılımız var. Tahminlere geçmeden önce her zaman olduğu gibi beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz videomuza. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Gelelim birinci koşuyla İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda altılı ganyan saat 13.30'da başlayacak. Yarış handikap 15 bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1200 çimde start alacak. Burada ben 3 numaralı Matt Runner'la başlamak istiyorum. Bu safkan şu ana kadarki yarışlarını gayet başarılı buluyorum. Çim pistte ilk kez start alacak. Sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Görkem Özçelik'te birinci atımdır. Arkasından rakip olarak 4 numaralı Last Tango Mehmet Kaya ile ikinci atımdır. O da ilk kez çimde start alacak. Onun dışında burada 8 numaralı Sindel 50 kilonun hafifliğiyle Adem Aslan'la ilginç bir yarış yapabilir. Çok ciddi bir kilo avantajı var çünkü. Normalde önceliklerim 3, 4, 8. Fakat yeri olanlar 2 numaralı Kings Front Ali Yıldız'la ve 1 numaralı Whistler Arrow Ali Mehdi Altın Aprentisi ile yazabiliriz. Bu yarışta sıralamam 3, 4, 8 ön planda, 1 ve 2 daha sonra. İkinci koşuya geldik. 3 yaşlı Arapların Maiden 1200 metrelik bir yarışı çim pistte düzenlenecek. Bu koşuda toplamda 11 at start alıyor. Favorimiz Ekürler'den 3 numaralı Öztamer Vedat Abiş binmiş. Ekürüsünde de Deniz Bey'imde Şivan Çizik var. İyi jokeyleri bindirmiş ekürü. 3 numaralı Öztamer hemen burada ilk atımızdır. Rakip olarak kendisine 4 numaralı Rüzgarıma Kapalı Mertcan Çelik'le 5 numara Sürgün Batur Ali Yıldız'la yazmayı düşünüyoruz. Daha sonra 7 numaralı Gül Rengi'nin galoplarını beğendim. Görkem Özçelik'le şimdi ilginç bir yarış yapabilir. Sonuçta bir Sakarbaşı yavrusu. Şimdi iyi koşmasını beklerim. Güzel de galopları var. Sürprizli 7 numara. Ve yine burada başka bir at önerimiz var mı diye baktığımızda 10 numaralı Safkan'a da dileyenler Sakız Hanım'ı da burada Adem Aslan'la değerlendirebilirler. Sıralama 3, 4, 5 ön planda, 7 ve 10 daha sonraki ihtimallerimiz. Üçüncü koşuya geçtik bu arada.
Şart 3 bir yarış. 4 yaşlı Araplar 1400 sentetikte start alacaklar. 1 numaralı Nezen Gül'le başlıyoruz burada. Aprantisi Berkant Gökçe idaresinde ilk atımızdır. Rakibi 11 numaralı Natural olacaktır. Yeri olanlar 4 numaralı Saat Göl ve 3 numaralı Hızlı Özleme'de sürpriz anlamında şans verebilir. Sıralama 3. koşuda 1, 11, 4, 3. 4. koşu 7'li plase başlıyor. Maiden bir yarış 1200 metre çim pistte. Bankomuz burada 2 numaralı Camokay Mehmet Kaya ile banko olarak tutuyoruz. Bu safkanın son başarılı ikinciliğiyle uygun rakipleri yanında ilk atımız ve tekimizdir aynı zamanda 2 numaralı Camokay. Birinci altılar için Banko Camokay. 5. koşuyla ikinci altılı ganyan başlayacak saat 15.30 itibariyle Hasan Adalı koşusu kısa vade 8 dişlilere mahsus 1600 metre çim pistte 3 yukarı İngilizlerin mücadelesinde Ahmet Çelik'le 4'te 4 yapan 1 numaralı Prenses Sylvester. Tabii ki buranın favorisi olmayı hak ediyor. Kum, çim, sentetik demeden kısa mesafelerde süratli stiliyle iyi koşan, çok iyi koşan bir isim. Bakalım 1600 metre nasıl koşacak? Genelde sanki 1200-1400 biraz daha uygun gibi geliyor bana Prenses Sylvester için. Yine de ilk attır. Rakip olarak burada 9 numaralı General Birella, yine çok kaliteli bir isim, Mehmet Akyavuz'la yazmayı düşünüyorum. 3 numaralı Anabel Özcan Yıldırım'la düşündüğümüz bir isim. Daha sonra yeri olanlar 10 numaralı Şalt Maiden Vedat Abiş ve 11 numaralı Sidney Star Selim Kaya ile yazılabilir. Sıralama 1, 3, 9, 10, 11. 1, 3, 9, 10, 11. Geldik 6. koşu erkek tay deneme koşusu grup 1 standartında 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik bir çim pist yarışı, her yıl geleneksel olarak düzenlenen Gazi koşusu öncesi en önemli yarışlardan sayılıyor. Geçen sene bu koşuyu 43 ganyanla Emil Kurcak kazanmıştı. Mustafa Çiçek de çok ciddi bir sürpriz yapmıştı. Ondan önceki senelerde genelde favorilerin kazandığı bir yarış. Arada sürprizli olabiliyor tabi. Bu sene ben açıkçası çok fazla sürpriz beklemiyorum. Çünkü kendini kanıtlamış isimler bir araya gelmiş zaten. Fakat ben burada biraz farklı bir isimle başlamak istiyorum. 11 numaralı Torgold. Daha önceki videolarımı dinleyenler bilir. Çok beğeniyorum Safkan'a. İlk defa bu kadar sert bir grupla karşılaşacak, kabul ediyorum. İlk defa Veliefendi Hipodromu'na çıkacak, onu da kabul ediyorum. Ama kalitesini de kabul etmek lazım. Bizim favorimiz hem erkek tay deneme hem gazi koşusu için Torgold. Hala bir değişiklik yok. Bu konuda Müslüm Çelik'le birinci atımız. Fakat dediğim gibi ilk defa bu kadar sert rakiplerle çarpışacak.
Daha önce Adana'da biraz daha uygun rakipler vardı kazanırken. Bakalım, çok ciddi bir sınav olacak. Birinci atımız 11 numara Müslüm Çelik'le Torgold. Rakibi 3 numaralı Blue Sunset Ayhan Kurşun'la ve 6 numaralı Festival Fever Ahmet Çelik'le. Onun dışında bir de Selim Kaya'nın bindiği 13 numaralı Wolf Seyfo'yu da yazdık mı? Yani bu 4 atın dışına ben çıkacağını sanmıyorum. O yüzden sıralamayı da bu şekilde yaptık. Hemen tekrar edelim. 11, 3, 6, 13. Tabi burada mesela Zıska var, iyi bir at, Çaldıran var. Ama hepsini yazamayız. Yani belli bir bütçe ayırmak lazım bu işe de. O yüzden geçtik 7. koşu şart 3 bir yarış 2000 metre sentetikte. Burada ise 2 numaralı Halay Berkan Gökçe ile ve 4 numaralı Hekimoğlu Ahmet Çelik'le ön plana çıkan ilk isimler. 4 ve 2'yi yazdıktan sonra yeri olanlar 7 numaralı Er Savaşı da Özcan Yıldırım'la değerlendirebilir. Ben buraya 3 atla geçiyorum. 4, 2, 7. 8. koşu Mehmet Yavuz Yılmaz koşusu. 3 yukarı İngilizlerin 1600 metre çim pistte. Ben burada hafif kilolu sürpriz atlara şans vereceğim. Geçen yarışta Vektör'ü size tek önermiştim geçen yarışlarında. Fakat bu sefer biraz hafif kilolu atlara şans vereceğim. 10 numara Grand Pa'la başlıyorum Mücahit Bayır'la. 9 numara Venivici Gökhan Bektaş'la. 7 numara Artemis Gentil Müslüm Çelik'le. Ve son olarak da 6 numaralı Baba Dallas Vedat Abiş'le. 10, 9, 7, 6 şeklinde sıralamamız var. Tabi burada Vektör, Hartmet, White Khan gibi çok iyi isimleri biz yazmadık. Açıkçası burada biraz bir sürpriz ve ganyan beklentimiz olduğu için böyle bir sıralama uygun gördük. Tabi siz kendinize göre uymuyorsa bu sıralamayı değişikliklerinizi yaparsınız. Bizim sıralamamız 10, 9, 7, 6. 9. koşu meydan 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim pistte gerçekleşecek bir yarış. Burada da favorimiz 8 numaralı Matar. İlk startını beğendik Ali Yıldız'la. Galopları da güzel. Yine 5 numaralı Aktaş Star gayet başarılı dereceli yarışları var. 53 kilo Apprentice Serkan Yıldız'la yazdık. Onun dışında 3 numaralı Kafkaslı Şah Mertcan Çelik'le ve son olarak da 9 numaralı Polikromo Mehmet Akyavuz'la. Sıralama 8, 5, 3, 9. Evet, bu şekilde 8, 5, 3 ve 9.
Son koşuda da ikinci altılar için tekimiz var. Dişi tay deneme grup 1 yine çok önemli bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1600 çimde. Burada aslında beğendiğim pek çok safkan var ama ben bir safkana tek atmayı düşünüyorum. Bu koşuyu baktığımızda geçen sene General Brella kazanmıştı. Yine 8 küsür ganyanla. Burada ben 12 numaralı Ohrid incisinin Vedat Abiş'le kazanmasını bekliyorum. Bu safkan çok uzun aradan sonra gördüğü Nadas koşusunda buradaki rakiplerin pek çoğunu geçmişti. Yaklaşık 3 ay sonra verdiği aradan sonra çıktığı Nadas koşusunda buradaki rakiplerinden Look at the Star'ı, She's Up Robot'u, Beta Orions'ı, Bella Mia Amore'u, Mint Power'ı, yine Silk Spectre gibi yaklaşık 6 atı, burada koşan 6 atı geçmişti Ohrid incisi. Ben yine daha gördüğü koşudan sonra artan nefesiyle daha iyi koşmasını beklerim. Çok da iyi bir orijini var zaten. Bizim tekimiz olacaktır. Biraz riskli bir tek. Genelde dişi tay deneme koşuları sürprize yönelik yarışlardır. Fakat açıkçası zor bir program. Ben Ohrid incisine güvenmek istedim. Rakibi de 5 numaralı Giz olabilir. Ben Giz'i de yine çok beğendiğim bir safkan. Bir de Mangusta. Normalde 3 at yazın deseniz buraya bana 12, 8, 5 yazarım. Fakat şimdilik 12'yi sizlere tek olarak öneriyorum zorlu programda. Böylece İstanbul tahminlerimizi burada bitirdik. Videoyu da çok uzatmayalım. Bu videonun arkasından Adana tahminlerimizde akşam programını da yine izleyebilirsiniz diğer videomuzdan. Şimdilik beni dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Herkese keyifli pazarlar, bol şanslar diliyorum.